Olur ya gün gelir ölürsem eğer, ayrılma ilk gece, kal mezarımda. Yar senin, yar senin yolunda ölmeye değer. Ağıtlar, ağıtlar yak ağla, gel mezarımda. Sabahtan tararken siyah saçını, getir mezarıma koy birkaçını. Çiçeğim, çiçeğim yok diye çekme içini sakın. İstemem, istemem ben sensiz gül mezarımda. Hak'tan gayrısından ben affı dilemem. Cevher tanımayan sarraf istemem. Sakın matem tutma, çarşaf istemem. Giy beyaz gelinlik, gül mezarımda. Derler Eminoğlu, yüzün bir kez gülsün. Bendeki bu derdi eller ne bilsin. Senden son bir ricam, son bir arzum olsun. Gel Fatiha oku, gel mezarımda. Gel Fatiha oku, gel mezarımda. Gel mezarımda. Gel mezarımda. Sevgili Aşık Sıtkı Eminoğlu, Erzurumlu bir halk ozanımız, üstadımız, yüreği var olsun. Gönülden tebrik edelim buradan. Çok dokunaklı bir eser, çok duygulu bir eser, Duygu Denizi. Fon müziğinde ayağında kundura, kemane sevgili Cafer Narlıbaş. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık onun da. Bu eseri benden çok değer verdiğim, yıllarımızı verdiğimiz, yediğimiz içtiğimizin ayrı gitmediği bir dostum, canım arkadaşım, <laughs> yürektaşım istedi benden. Emekleri bende çoktur.
Ona da hediyem olsun. Kendisi istemişti benden bu akşam. <clears throat> Şiir gibi şiirdir. Bu arada gitarda Çağrı Gözeten. Sevgili arkadaşımız, <laughs> onu da dile getirelim. Unutmuş gibi olmayalım. Şu sıkıntılı günlerde Rabbimizden duamız olsun. Değerli gönüldaşlar, gönül dostları, mutlu geceleriniz olsun. Allah'ım bu sıkıntıları bir an evvel ülkemizden, vatanımızdan, memleketimizden def etsin. Defolup gitsin. Hastalara şifa diliyorum. Dertlilere deva diliyorum. Allah'ım her şeyi gönlünüzce kılsın, gönlünüzce versin. Mutlu geceleriniz olsun.